Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ve sonuçlarını ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat on beş otuzda bir başka konuyla T R T İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bu hafta yaşadığımız çağın internet bağımlılığından akıllı telefon bağımlılığına, oyun bağımlılığından sosyal medya bağımlılığına kadar birçok bağımlılığa referans olarak gösterildiği bir bağımlılıklar çağı olarak da tanımlanan e, konuyu konuşmak istedik. Çok değerli bir konumuz olacak. Ee, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hakan Türkçapar hocamız telefonla bize katılacak. Bu önemli konuyu kendisiyle konuşacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini, servislerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu hafta hangi hizmeti servisi bize anlatacaksınız?
Ee, Bilal Bey, bu hafta sizlere e, Ağustos ayı itibariyle sorgulanması gereken bir hizmetten bahsedeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, adres bölgelerine bağlı okul sorgulama hizmetimiz.
Çok önemli.
Ee, eğitim öğretim kayıt dönemlerinin başladığı bugünlerde kullanıcıların kolay hizmet almalarını sağlamak amacıyla e, Milli Eğitim Bakanlığı ile bir çalışma yapıldı. Ee, okul öncesi birinci ve beşinci sınıf öğrencilerinin adrese göre kayıt olacakları okulları sorguladıkları bir hizmet devreye alındı. Böylece veliler artık kayıt bölgelerinde yer alan resmi okulları direkt olarak E-Devlet kapısından artık görüntüleyebiliyorlar. E, Temmuz sonu itibariyle de zaten bu dönem başladı. E, artık kullanabilecekler bu hizmeti.
Harika, tüm ebeveynlere, heyecanlı ebeveynlere çok doğal olarak buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Belki öncesinde muhtarlara veya okullara gidiliyor, gidiliyordu. Ama bu artık dijital olarak E-Devlet kapısından harika hizmet.
Evet. E-Devlet kapısı.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan yeni, yeni bir hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hakan Türkçapar hocamızla bağımlılık çağını konuşacağız. Enteresan bir jenerik başlığı var. Bakalım e, nasıl konuyu toparlamaya çalışacağımızı hep beraber konuşacağız. Hakan hocamız telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi günler.
Yayınımız, yayınımıza. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki e, yangınlar vesaire bizi üzüyor hepimizi. E, ama elden geldiğince e, hayatı sürdürüyoruz tabii.
Evet, sizin özellikle hem bir kanaat önderi olarak hem üniversitedeki görevinizden dolayı hani olumlu bakmak ve olumlu e, mesajlarınız çok kıymetli. Hocam meselenin ortasından soracak olursak e, e, bu çağ bir bağımlılıklar çağı mı? Böyle başlayalım mı?
Ee, tabii ki. E, şimdi bizim bu çağı diğer çağlardan tabii ayırt edici olarak ortaya koyabilmemiz için elimizde net veriler olması gerek. Ama mesela şunu biliyoruz ki diyelim işte alkol bağımlılığı, işte alkolün insanlık tarihi kadar neredeyse eskiye kadar gidiyor, Mısır papirüslerine kadar. Ama günümüzde belli bazı şeyler vardır ki hani onun e, en azından günümüze özgü olduğunu biliyoruz. Çünkü daha önce öyle bir şey yoktu. İşte cep telefonu, internet, teknoloji bağımlılığı. Evet, e, yaşadığımız çağın e, problemleri bunlar. E, daha önce olmadığı için en azından çağımıza özgü yeni bağımlılıklar diyebiliriz bunlara. Ama bunun dışında genel olarak da eski klasik bilinen bağımlılıklarında arttığını biliyoruz. Özellikle de hele e, şu salgın döneminde bildiğimiz şeyler var. Bu eve kapanmayla, insanların birbirinden uzaklaşmasıyla, sosyal e, izolasyonla birlikte e, istatistikler de yine e, bağımlılığın, her tür bağımlılığın ama oranında artış olduğunu gösteriyor.
Hı hı. O zaman bu soruya evet cevabıyla başlamış oluyoruz. Hocam sizin uzmanlığınıza burada çok ihtiyacımız var.
Evet.
Bağımlılığı belki biraz tanımlamak için. Bağımlılık içten gelen bir şey midir? Veya dışarıdan e, onu e, uyaran, dürtü olarak veya herhangi bir alışkanlığı, işte biraz sonra sormak istiyorum aslında. Bugünkü mecraların, oyunların, platformların bunu bu zaafımıza veya davranış biçimini uyardığı veya bu, bu konuda bizi müptela yaptığı belki tırnak içinde.
Evet.
Bu bir e, içten gelen veya dıştan gelen bir şey mi bağımlılık?
Evet. Şimdi e, bütün ruhsal problemler gibi hemen hemen hepsinde e, çok etkenli. Yani hem iç hem dış. Eğer burada sarkacın bir ucundan bir ucuna doğru kayarsak abartılı bir şey söylemiş oluruz. Yani bağımlılık bir beyin hastalığıdır diyen e, bir grup da var. Bağımlılık tamamıyla çevresel diyen de var. Ama hani e, hem bilimsel bilgi hem e, bu konudaki tecrübeler şunu gösteriyor ki bağımlılık hem biyolojik hem psikolojik hem davranışsal ve hem de sosyal etkenlerin birlikte rol oynadığı bir durum, bir tablo. Ve e, klasik anlamıyla tıptaki hastalıklar gibi düşünmüyoruz bunları. Ruhsal bozukluklar çünkü evet bir, bir yanıyla bir e, hastalığa benzese de bazı yanlarıyla ayrışıyor. E, genelde belli davranışsal, duygusal, e, düşünsel belirtiler ortaya çıktığında, birlikte bir araya da görüldüğünde, kişinin yaşamını etkilediğinde, kendisine ızdırap verdiğinde, çevreyle ilişkisini bozduğunda, sosyal, mesleki anlamda e, işlevlerini bozduğunda artık o bir bozukluk e, sınırını geçmiştir diyoruz. Yani şuradan da çok e, net görebiliriz. Örneğin internet veya işte e, teknoloji kullanımı, telefon kullanımı, Bunlar bir düzeyde hepimizin artık hayatına girmiş durumda. Ama ne zaman bu bir problem boyutunu alıyor, kişinin yaşamını olumsuz etkiliyor, zamanını alıyor, çevreyle ilişkisini bozuyor, İşte o zaman artık bir bozukluk e, sınırını geçmiştir diyor.
Evet, o zaman içten gelen hem de çevresel etkiler de o sarkaç örneğinden onu anlamış olduk.
Aynen.
Bunu bir zaaf olarak da nitelendirebilir miyiz?
Evet.
Söylediğiniz kriterlerden sonra hani zamanını alıyor, çevresini bozduktan sonra bir zaaf haline de dönüşüyor. Doğru mu anlıyorum hocam?
Şöyle diyeyim ben, e, şimdi aslında e, bağımlılığın tanımı için e, şöyle düşünelim. Şimdi ihtiyaç nedir? O olmadan yapamadığımız bir şey. Hava bir ihtiyaçtır, su bir ihtiyaçtır, yiyecek bir ihtiyaçtır. Yani olmadığında hayatımızı sürdüremeyiz. Bağımlılık nedir peki? Bağımlılık aslında ihtiyaç olmayan bir şey, ihtiyaç haline dönüştüyse ona bağımlılık diyoruz. Mesela hava bağımlısı, su bağımlısı demiyoruz kendimize. Çünkü bunlar ihtiyaç. Ama sigara bağımlısı, alkol bağımlısı, internet bağımlısı diyebiliyoruz. Çünkü bunlar olmadan da biz hayatımızı sürdürebileceğimiz şeyler. Yani şunu demek istiyorum. İşte e, internete veya işte telefona aslında ulaşamasak e, yine hayatımızı sürdürebiliriz. Ama ne zaman ki artık o olmadan o bizim için bir ihtiyaç haline almaya başladıysa, aslında ihtiyaç olmadığı halde, işte o zaman bağımlılık ortaya çıkmıştır demek.
Evet, aslında bu tanım çok güzel oldu. Bu çerçeveyi de çizmiş olduk. Peki bugün bağımlılık çağı veya bağımlılık olarak nitelendirdiğimiz ki programın başında ben hani programın konsepti içinde çokça söyledim.
Evet.
İnternet bağımlılığı, akıllı telefon, oyun, sosyal medya birçok şeyden bahsediliyor. Tanımsal olarak referans gösteriliyor. Bunu dizayn edenler veya üretenler, bu platformları tasarlayanlar, bu platformları üreten akıl diyelim. Bu bizim bu, bu ürünleri ihtiyaç halinde görmemizi sağlay- sağlıyorlar mı?
Evet.
Yani suçu onlara atabilir miyiz hocam?
Evet. <laughs> Atamayız bence. Şu neden?
<laughs>
Şimdi mesela ben diyelim bir e, ürün üreticisiysem, atıyorum hani bir e, bilgisayarda bir oyun üretiyorsam, program üretiyorsam, e, telefona dönük bir şey üretiyorsam olabileceği kadar en iyisini yapmaya çalışırım.
Oyun mesela.
Yani insanlara cazip gelmesini isterim. E, bu anlamda tabii ki teknoloji ürününü satmak istiyor. Ürününü satabilmesi için de insanlara cazip gelmesi gerek. İlgi çekici olması gerek. Tabii bir şey çok cazip ve ilgi çekici geliyorsa da e, o zaman bağımlılık e, oluşturma potansiyeli de e, daha yüksek. E, ama dediğim gibi e, burada e, topu sadece onlara niye atamıyoruz? Çünkü bu teknolojiye, internete e, muhatap e, pek çok insan var ama he, hepsinde bağımlılık gelişmiyor. E, bu bağımlılık gelişmesi işte kişideki belli bazı psikolojik zaaflarla örtüşüyorsa e, oluyor. E, diyelim kişinin ruhsal bir sıkıntılı, e, bunalımlı dönemi olabilir. O e, kullandığı teknoloji ya da bağımlı olduğu madde onu o sırada yatıştırıyor olabilir, kafasını dağıtıyor olabilir, kendisini iyi hissetmesini sağlıyor olabilir.
O zaman da ne oluyor? Ona bağımlı olma olasılığı artıyor. Ama bağımlılık diyebilmemiz için işte o davranışın çok belirgin olması gerek, zaman alıcı olması gerek. Onu kullanmadığında ruhsal olarak ya da yapmadığında çok rahatsız olması gerek. Giderek daha fazla miktarda e, onunla meşgul olması gerek. O olmadığında yoksunluk çekmesi gerek. Ondan dolayı işte çevreyle e, çatışması, problem yaşaması gerek gibi kriterler var.
Hı hı.
Şimdi e, sadece teknolojiye e, bu nedenle topu atmamak lazım. Hani teknoloji bir yerde yapması gereken şeyi yapıyor ama özel olarak da oturup hani e, insanları ne bileyim mesela gıdalarla ilgili öyle bir şey vardır. Hani bir yemeği çok güzel yapabilirsiniz ve insanlar sizin e, efendim restoranınızı tercih edebilir, yemeklerinizi tercih edebilir. Ama onun içine işte özellikle insanların tat duyusunu e, böyle daha tatmin edecek bir takım kimyasallar katıyorsanız orada kötü niyet e, devreye girer diye düşünüyorum.
Evet.
Ya bu anlamda e, tabii somut bir şekilde bu oyunları geliştiren kişiler insanları bağımlı yapmak istiyor mu? E, benim öyle bir somut bilgim yok.
Hı hı hı. Bu hocam bu yoksunluk ve e, bununla ilgili tabii bilimsel araştırmalar, siz bizden çok daha hakimsiniz. Ben de bir araştırma takip etmiştim. E, be- belli bir grup genci çeşitli yaş aralıklarında bir kampa götürüyorlar ve bir süre internet ve telefonsuz bırakacaklarını söylüyorlar. Bir süre sonra üç saat, beş saat, on saat bir gün sonra o çocuklarda fiziksel problemlere kadar olduğu görülüyor.
Evet.
Yani sanki bu tercihten artık yoksunluk ve onun çıktılarında da fiziksel bazı problemler oluşmaya başlıyor.
Evet.
Ben de şunu söylüyorum. Acaba bu mecraları üretenler bunları mesela Facebook'ta bir programımızda bir konuğumuz demişti ki Facebook'ta onlarca psikolog ve sosyolog çalışıyor. Çok şaşırmıştık.
Tabii.
Yani buraya hedefleyen bir, bir iş modeli kurmuşlar gibi gözüküyor. Bunları denetlemek mi lazım? Hani bütün suçu onlara atmamak lazım belki ama.
Muhakkak. Şimdi aslında Batı'da bilimle yaşam arasında çok yakın bir ilişki var. Bilimle endüstri ve teknoloji arasında da var. Yani e, muhakkak ki öyle kişileri istihdam ediyor. Her kurum istihdam ediyor ve işin psikolojik yanını irdelemediklerini zannetmiyorum. Ama burada özellikle üzerinde durmamız gereken bir şey var. Mesela bir yiyeceği iyi yapmak da bir şeydir ama zaten bağımlılık yapma potansiyeli yüksek olan diyelim alkol veya bu tür maddeler, kokain, eroin vesaire dediğimizde hani bazı şeyler doğası gereği zaten bağımlılık oluşturmaya çok yatkındır.
Doğru.
Bu anlamda da internette bence problem olan daha çok kumar e, bağımlılığı, özellikle internet üstünden. Hani orada artık teknolojinin e, iyi niyetli, kötü niyetli olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü kumar özellikle çok güçlü bir şekilde bağımlılık yaratma potansiyeline zaten sahip bir olay.
Hı hı.
Yani e, bir şey yapıyorsunuz, karşılığında bir ödül alıyorsunuz. Efendim, bir biz buna psikolojide pekiştireç diyoruz. Ve insanların En zor bıraktıkları şey değişken oranlı e, olumlu ya da olumsuz pekiştireç dediğim şeydir. Yani mesela bir kere yapıyorsun bir şey yok, bir kere yapıyorsun bir şey yok. Sonra birden üçüncü yaptığında diyelim büyük bir ödül geliyor. E, bu bu tür e, şeyler, e, paradigmalar, davranışsal paradigmalar bırakılması en zor ve dolayısıyla bağımlılık oluşturma e, potansiyeli de en yüksek olan şeyler. İşte alkol keza öyle, eroin, kokain öyle. Ee, internette ise e, yani sadece ve sadece işte internette bir geniş bir mecra diyelim. Orada e, en çok kumar ve oyun bizim e, hani psikoloji açısından baktığımızda online kumar ve online oyunlarda daha çok bu bağımlılık e, boyutunu e, görüyoruz. Yoksa hani efendim bir kişi atıyorum hani internetten kendi alanı ile ilgili uzun uzun saatler araştırma yapıyor, makale okuyor. Hani bu uzun da olsa çok ya bu bağımlı demeyiz ama zaten e, tanı sistemlerine de şu anda ilk olarak ruhsal rahatsızlık olarak giren e, oyun oynama bozukluğu ve kumar, e, online kumar şu anda tanı olarak e, görüyoruz.
Bu, bu artık tanımlanmış, hatta tıp literatürüne geçmiş görünüyor araştırmalarla.
Evet. Aynen.
Öyle, öyle anlıyoruz. Peki hocam, konuda o, o jenerik başlığımızın altına girecek olursak tekrar o bağımlılık çağı olarak nitelendirilen e, şeyi, e, bu çağı, e, bunun sonuçları ne, ne gözüküyor? Diğer çağlara göre ne olacak? Mesela beş sene, on sene sonra veya bugün ne görüyorsunuz?
Şimdi kesinlikle bunun insan psikolojisi, insan davranışları, sosyolojisi üzerine bir etkisi halen de var ve var olmaya devam edecek. Çünkü insanlar sabahleyin uyandıklarında ilk baktıkları şey telefon.
Doğru.
Özellikle telefonla insan arasında simbiyotik böyle e, yapışık bir yaşam tarzı gelişti. Hepimiz kendi akıllı telefonlarımızdan ayrılamıyoruz. Yani dünya ile aramızda kurduğumuz bağ, hatta giderek aslında o dünyanın yerini alıyor.
Bu bir bağımlılık oldu mu hocam tüm dünya için?
Dikkat edin.
Araya girip bunu sorsam. Bu telefonla ilişkimiz.
Yani teknik anlamıyla bağımlılık diyemeyiz ama simbiyotik bir yaşam haline geldi. Yani insanlar politik tepkilerinde işte birçok şeylerini bunun üstünden yapıyor. Olayları bunun üstünden öğreniyor. Klasik medyanın kullanımı azaldı. İnsanlar artık bu sosyal medya üzerinden olayları takip ediyor ve tabii burada da inanılmaz bir karmaşa var.
Doğru.
Yani siz insanları etkilemek istediğinizde artık çok kolay. Yani atıyorum takipçisi olan birisi kendisi kurgusal bir şey de yapsa, uydurma bir şey de yapsa hemen onun peşine takılacak binlerce insan var.
Doğru.
Bu, bu çok dehşetli bir şey. Yani bizim daha önce yaşamadığımız bir şey. Bunun e, bence toplumsal sonuçları da oluyor zaten.
E, artı e, giderek bu sanal dünyanın etkisi çok e, önemli diye düşünüyorum. Mesela eskiden dünyanın bir yerinde bir şey olduğunda belki de bundan hiç kimsenin haberi olmayıp insanlar e, hayatlarına devam ediyor. Şu anda dünyada her şey global e, olarak yaşanıyor. E, mesela ben işte ilk bin dokuz yüz doksan yedide gitmiştim Amerika'ya bir eğitim için. O zaman hani Türkiye dediğinizde falan çoğu insan, hatta okumuş yazmışların bile çok bilgisi yoktu. Son e, mesela iki bin, en son işte iki bin on dokuzda, iki bin yirmide hani o yıllardaki gözleme bakıyorum. Herkes her yeri biliyor artık.
Evet.
Yani inanılmaz bir değişim var dünyada. E, dolayısıyla bunun e, bir etkisi olacak. Yani bu yeni bir yaşam tarzı. Çünkü şöyle diyeyim, eğer herkesin yaptığı oranda bir şey yapıyorsanız teknik olarak o bir bozukluk sayılmayabilir. Yani
Hmm, çok önemli burası. Herkesin yaptığı şeyi yaparsak bu bir bozukluk değil midir hocam?
evet, çünkü e, normalin tanımı e, bir de istatistiki tanımı var. Yani herkes bir şey yapıyorsa o normaldir diye bir tanım var istatistiki olarak. E, dolayısıyla e, ortalama, burada mühim olan şey şu bence, kişinin hayatını nasıl etkiliyor? Hayatını geliştiriyor mu? Olumlu yönde mi etkiliyor? Yoksa olumsuz yönde etkiliyor ve sıkıntı mı yaşatıyor? Örneğin son dönemde özellikle e, olumsuz olaylarda eğer kişi belli bir sürenin üstünde ve hiçbir süzgeç olmaksızın e, sosyal medya üstünden bekle, e, besleniyorsa hakikaten böyle ruhsal olarak kaygı, öfke, sıkıntı, giderek bunun depresyona dönüşme riski de var.
Hocam bunu, bunu en iyi siz söyleyemez misiniz? Yani telefonsuz, telefon olmadan önceki toplumlarla şu anki toplumları karşılaştırabilirsiniz ve bunu herhalde en iyi siz söylersiniz. Ee, olumlu veya olumsuz anlamda.
Evet. E, şimdi bunun e, bir kere e, özellikle de ruhsal olarak daha e, eğilimliysek sıkıntı yaşamaya, kesinlikle sıkıntıyı arttırıcı bir e, şey var. Örneğin şu an bir takım e, terapi yöntemleri var. İnsanlar izole <laughs> yerlere alınıp, hatta bırakın interneti, elektriği olmayan, e, işte telefonu olmayan e, şekilde bir e, detoks e, uygulanıyor insanlara. Yani psikolojilerine iyi gelmesi için. Yine pozitif psikoloji akımının e, insanın bu tür haberlerden de yine kendini bir tür izole etmesinde fayda var. Yani şunu demek istiyorum, ben e, tamamıyla kendimizi kapatalım, e, böyle kendi dünyamız o değil dediğim şey. Şu anda örneğin Türkiye'de ne olup bittiğini ya da dünyada ne olup bittiğini inanın yaklaşık beş dakikada e, şey yapabilirsiniz. E, aşağı yukarı öğrenirsiniz.
Doğru.
Ama hepimiz kaç dakika bakıyoruz bunlara?
elli dakika, altmış dakika, belki toplasanız daha da fazla. Bunun tamamı bize bir informasyon vermiyor. Bizde artık bu bir e, toksik e, etki yaratıyor. Onun için muhakkak sınırlamamız gerek bunlarla temasımızı ve süzmemiz gerek. Ben bakıyorum e, mesela e, insanların takip ettiği kişi sayısına <laughs> bin kişi, bin beş yüz kişi, iki bin kişi, on bin kişi takip ediyor. Hani ben e, yaklaşık doksan kişi takip ediyorum.
doksan dört kişi takip ediyorsunuz hocam. Baktım Twitter'da.
Evet.
<laughs>
Ve bunların da çoğu e, e, resmi ve güvenilir e, şeyler, kurumlar. Bu insanları beğenmediğimden değil.
O doksan dört kişiye bile bakmıyorsunuzdur bence hocam. Yani o duvarınıza onlar gelmiyordur yani her gün.
Tabii. Yani e, bir şey mi? Bir, bir noktadan sonra çünkü birbirinin tekrarı artı dediğim gibi şimdi insanın e, en önemli şeyi bir etki bırakmak. Yani bir etki oluşturayım. Ve inanın e, çoğu kere de pozitif bir etki oluşturmaya göre negatif bir etki oluşturmak çok daha kolay.
Hı hı.
Niye kolay? Çünkü insan beyninin özellikle negatif ve olumsuz olaylara karşı bir eğilimi var. Bizi daha çok etkiliyor onlar. O zaman da ne oluyor? İşte internette şurada burada e, insanlar kendini tatmin ediyor. Mesela bilgisayar virüsü. Niye yazar insan? Ya da bir takım e, spam olan mailler geliyor. İşte şu tarihte şu olacak, telefonunuza şu oyunu indirmeyin. Uyduruk.
Doğru.
Ama onu insanların birbiriyle paylaştığını bilmek, okuduğunu bilmek, hatta okuduğunda etkilendiğini bilmek inanılmaz bir psikolojik doyum e, sağlıyor bu insanlara.
Hı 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 hı.
Bizim yapacağımız şey onlara bu e, bence şansı tanımamak. O zaman da o davranış pekişmemiş olur.
Hı hı hı.
Etki oluşturdukça da pekişiyor ve sıklığı artıyor bu tür şeyde.
Hı hı. Hocam sonuçları sormuşken mesela siz daha iyi gözlemler, bilimsel gözlemler de, sonuçlar, araştırmalar da elinizde vardır. Bir oyun oynadıktan sonra bir gencin durumunu veya Twitter'a baktıktan sonra bir vatandaşın, e, psikolojisini mutlaka ölçmüşlerdir. Hiç iyi sonuçlar, en azından ben gözlem, hani elimde bilimsel bir araştırma yok ama hiç iyi gözlemlerde bulunmadım. Hatta bu sene Oxford Twitter'da vakit geçirildiği için yılın kelimesi olarak doom scrolling diye bir şey, felaket kaydırması olarak nitelendirmiş.
Evet.
Yani o kaydırdıkça elimizi felaketlerin önümüze düştüğünü tanımlayan bir kelimeyi seçmiş yılın kelimesi olarak.
Evet.
Hani bu gözlemlerime katılır mısınız?
Kesinlikle.
Bunun, siz ne dersiniz uzmanı olarak bunun?
Ee, şimdi e, belli mecraların kendine göre de bir psikolojisi var benim e, düşüncem. Mesela Twitter'da çok saldırgan veya çok negatif bir şey ağırlıkta.
Çok.
Niye? Çünkü o sözcük kısıtlaması bunu getiriyor. İnsanlar az sayıda sözcükle bir şeyleri anlatmaya çalıştığınızda daha kestirmeden gidersiniz, daha sloganik konuşmaya başlarsınız. Ee, hani kaba tabiriyle karşıdakine bir laf geçirme, onu işte alt etme, e, hep bu şey var.
Halt etme, alt etme.
Başka platformlarda mesela Facebook'ta bu kadar görmüyoruz hani bu bu tarz şeyleri. E, ya da işte Instagram'da efendim fotoğraf paylaşıyor. Orada daha e, farklı bir şey var. Gerçi <laughs> bu mecraları kendi psikolojilerine göre yine kendi bildikleri gibi kullanan insanlar yine var. Ama e, topladığı etki ya da izleyici o kadar olmuyor.
Doğru.
Ama Twitter'ın e, yapısı e, hep böyle bir saldırgan, kavgacı, e, felaket tellallığı, yani e, öyle bir yapısı var.
Hı hı hı.
Şimdi e, burada bizim e, bilinçli olmamız gerek. E, yani biz bilinçli olmazsak ki genel olarak bizim insanımızın yazılı materyale çok e, saygısı vardır ve inancı vardır. Maalesef işte bu e, yeni mecralarda e, istismar edilmeye çok müsait bir şey. Efendim bilmem kim diyor ki işte şuna göre şöyle. Ama o şuna göre şöyle dediğinin altını kazıdığınızda halbuki hiç alakası yok, uydurma bir şey. Ya tamamıyla uydurma ya da aldığı kaynaktaki bilgiyle de ilgisi yok.
Yalan haber yani.
Bunu evet bunu tek tek insanların ölçmesi, test etmesi mümkün değil. Onun için bence baştan olayı kaynağında kesip e, güvenilir kişileri takip etmek e, önemli. E, bir diğer şey, bizim e, bunları çok takip etmemiz, çok dinlememiz, çok izlememiz sadece ve sadece bizim psikolojimizi bozar. E, o soruna dönük bir katkısı da olmaz, faydası da olmaz. Aksine bir de bizim eylemlerimizi de kısıtlar. Yani biz bunları dinleyerek, izleyerek bir şey yaptığımızı zannetmeye başlarız. Halbuki yaptığımızda bir şey de yok. Onun yerine bir insan e, böyle bir durum olduğunda, örneğin işte yangınlar var. Ya ben kişi olarak, şahıs olarak şu anda ne yapabilirim? Bu yangına e, bir e, kova su nasıl dökebilirim? İnsanların ızdırabını nasıl azaltabilirim? Bunu düşünsek ve buna dönük kendi çapımızda yapabileceğimiz ne varsa yapmaya çalışsak aslında çok sağlıklı bir şey olur.
Hı hı.
Yani sanal ortamda biz dünyayı da kurtaramayız, bir, bir şey de yapamayız. Sadece ve sadece hani e, duygusal anlamda işte kendimize sahte bir e, tatmin sağlayabiliriz bence.
Hı hı. Aslında ben hocam son, e, son iki üç dakikada bu neler yapabiliriz? Bu bağımlılık çağının, e, fotoğrafı karşısında, etkileri karşısında soracaktım. Siz onun, e, birkaç tane cevabını verdiniz bireysel anlamda.
Ben e, bir şey bir şey söyleyeyim e, o konuda. Şimdi e, bu e, ev bilgisayarlarının, masaüstü bilgisayarlarının <laughs> çıktığı dönemden gelen biriyim ben, dinozor.
Hı hı.
Hani ilk masaüstü bilgisayarımı aldım işte seksenlerin, e, doksanların başında. E, o bilgisayarla birlikte de bir oyun geldi. Bir e, adını söylemeyeyim. Neyse ben de arada oynuyorum. Sonra <laughs> sonra fark ettim ki ya uzun uzun o oyunda vakit geçirmeye başladım.
Ve ben e, o oyunu sildim. Ondan sonra da bilgisayarıma hiçbir zaman oyun yüklemedim. Şu anda da hiçbir bilgisayarımda oyun yoktur, telefonumda da. Çünkü hani o eğilimi e, şey yapsak belki de o potansiyel bende de var. Belki ben de bağımlı olurum. Ama e, ona bir dur demek lazım. Yani bizim muhakkak bu konuda kendimize bir otokontrol geliştirmemiz gerek. Ve bu geliştirilebilir bir şey. Yani davranışsal olarak bizim daha o davranış yerleşik hale gelmeden, pekişmeden kaynağında e, kesmemiz önemli. Çocukların, gençlerin özellikle bu anlamda, çocuklar özellikle ne kadar geç tanışırlarsa o kadar iyi bence.
Ha, bu çok kritik. Ne kadar geç tanışırlarsa o kadar iyi.
Evet, o kadar iyi. Çünkü hani efendim e, bu çocuk geç tanıştı, işte bilgisayar, telefon kullanamıyor. Yani böyle bir risk yok. O e, mümkün olduğunda geciktirmekte yarar var.
Çevresel dışlanma etkileri olabiliyor bazen hocam, değil mi? Okuldan, çevresinden dışlanabilir.
Ama e, şöyle bir şey, okulu bırakın, hani e, daha e, işte mama sandalyesinde oturan e, iki yaşındaki çocuğun e, önüne iPad koyup ya da eline telefon verip hani çocuk onunla meşgul olsun da e, biz e, birazcık kafa dinleyelim diye yapılıyor. Yani benim kastettiğim bu tür e, şeyler.
Doğru. Hı hı hı.
E, çünkü o ışıklar albeni hani çocuğun dikkatini çekip susturuyor olabilir ama daha sonra işte yavaş yavaş o alışkanlık gelişiyor. E, kesinlikle bizim bu konuda e, çocukları bilinçlendirmemiz gerek. Çocuğumuz neye giriyor, nereye çıkıyor, neyle oynuyor, kiminle oynuyor, hangi oyunu oynuyor takip etmemiz gerek daha sonraki yaşlarda da.
Takip etmemiz lazım.
Süre kısıtlaması koymamız gerek. Yani bağımlılığın en e, yerleşmemesi için sürekli bir mücadele halinde olmamız gerek. Çünkü beyinsel olarak, yapısal olarak bizde var olan bir potansiyeli istismar ediyor. O potansiyel var olduğu için bizim sürekli o konuda teyakkuz halinde olmamız gerek.
Çok güzel. Hocam e, son jenerik cümle çok güzel oldu. Mücadele, hep mücadele etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hocam ağzınıza, emeklerinize, düşüncelerinize sağlık, şeref verdiniz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi programlar diliyorum.
Sa- sağ ol. Çok sağ olun hocam.
Başarılar.
Çok teşekkürler. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Profesör Doktor Hakan Türkçapar hocamızla bağımlılık çağını konuşmaya çalıştık. Tanımlamaya çalıştık. E, bunun etkileri ve sonuçlarını konuştuk. E, ve neler yapabileceğimizi konuştuk. Mücadelenin, bağımlılık çağının e, etkenleriyle mücadelenin her, her zaman sürmesi gerektiğini söyledi. Bu programımızın kaydını yarından itibaren podcast mecralarında ve YouTube'da bulabileceksiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.